Kadınlar Günü'nde bir kadına böyle azap edilmez. Gazze'li kadınlara, annelere, kızlara, eşlere, kız kardeşlere, ablalara selam olsun. İsrail soykırımı altında çocuklarını, eşlerini kaybeden kadınlar, kendi canlarını kaybeden kadınların yaşadıkları zulmü görmeyen dünya devletlerine yazıklar olsun. Kadınlar Günü olarak kutladıkları 8 Mart'ta, gerici diyerek, yobaz diyerek, tarikatçılar diyerek dindar kadınların da içinde bulunduğu dindar insanları tahkir edip, Gazze'de soykırıma tabi tutulan kadınlardan tek kelime edemeyenlere lanetler olsun. Kadınlar Günü adı altında düzenledikleri etkinliklerde kadınların ezildiğini iddia edip, Gazze'deki kadınların yaşadıkları drama tek kelime edemeyen sözde çağdaş riyakarlara vahlar olsun. Dünya Kadınlar Günü diye kutlanan bir günde, çağdaş Batı uygarlığı diyerek kutsanan Amerika'sından Avrupa'sına kadar nice devletlerin İsrail'in sergilediği soykırıma seyirci kalmaları üzerinden, hatta seyirci kalmak da hafif kalır, destek vermeleri üzerinden iki cümle kuramayan, içimizdeki Batı uşaklarına azaplar olsun. Dünya Kadınlar Günü'nü Gazze'li kadınların yaşadıkları dram, hiçbir şey ile kıyaslanamaz. 30 binden fazla insan ölmüş, bunların çoğu kadın, bunların çoğu çocuk, ölenlerin hemen tamamı, birinci derecede anneleri, birinci derecede kadınları etkiliyor, ama dünya seyrediyor, bir de utanmadan, Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorlar. Bu vahim gerçeğin yanında, kıyası kabil olmayacak bir aktüel iç siyasetten de bahsetmeliyim. Her gün 60'tan fazla kadının sistematik şekilde öldürüldü. Gazze'deki tablo karşımızda dururken, hayat hakkından ziyade, belki hayat hakkını da kısıtlayıcı tavırlara nasıl teşne olduklarını gösteren, ellerine yetki geçerse, kim bilir daha başka neler yapabileceklerini de gösteren CHP içindeki kadınları tahkir eden somut olaya da değinmek istiyorum. CHP'den Afyon Belediye Başkan adayı gösterilen Burcu Köksal'a 2 gün içinde yapılan zulüm, bir kadına sergilenen linç, bir kadın üzerinden dillendirilen tehditler, işte bu kafa elinde güç olursa neler yaptırmaz dedirtiyor. Burcu Köksal, 2 gün önce, birebir vereyim, atlamadan aktarayım, şöyle diyor: belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç, bütün siyasi partilere açık olacak, onlar bunu söyleyemez, AKP'nin adayı bunu söyleyemez. Bu kadar açık, bu kadar net, bu kadar meydan okurcasına, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, bu konuşmadan 3 dakika sonra kürsüye çıktı, Köksal'ın DEM ile ilgili sözlerine hiç itiraz etmeden, hatta övgüler de düzerek, Atatürk'ün kızı, sizin evladınız, benim grup başkan vekilim Burcu Köksal, dedi. Bir yerlerden zılgıt çekilmiş olmalı ki, Özgür Özel Uşak'a geldi ve orada şöyle seslendi, sürçülisan oldu, Burcu Başkan, aman başkan sen düzelt, dedi. Kadınlar Günü'nde kadın başkan adayına sordular, diliniz Mi sürçtü, genel başkanı arayıp, aman başkan, beni düzelt, mi dediniz? Burcu Köksal cevaplıyor, dil sürçmesi değil, verdiğim söz üzerine konuştum, sözlerimin tamamen arkasındayım, ne dediysem o. Ekrem İmamoğlu girdi araya, tıpkı partisinin il başkanı Canan Kaftancıoğlu'na neler dediyse, onları diyecek ama kamuoyunun önünde konuşarak, HDP'lilere de nasıl hakkından geldim, mesajı yollayacağı için, o kadar ağır konuşmuyor, hafifi de şu, ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, pimpon topu gibi, bir Burcu Hanım'a, bir Özgür Özel'e, tekrar Burcu Hanım'a ve Ekrem İmamoğlu'na gelen top, son olarak Burcu Hanım'a dönüyor. Burcu Hanım ne dese beğenirsiniz, dilim sürçmedi, bilerek söyledim, sözümün arkasındayım, diyen Burcu Hanım, yani bir kadın siyasetçi, hem de Kadınlar Günü'nde bakın ne söylemeye mecbur ediliyor. Basın toplantısı düzenleyen Burcu Köksal, sözlerim başka yere çekildi, diye başlıyor ve şu cümleyi kurmak zorunda kalıyor, belediye başkanı olduğumda belediyeyi DEM ve Hüdapar ile yönetmeyeceğim, Afyonkarahisar İttifakı'nda DEM ve Hüdapar yoktur, hop abla, ilk açıklamanda, sürçülisan değil, dediğin cevap açıklamanda, sana Ekrem İmamoğlu'nun, başka iş bul kendine, dediği açıklamada, Hüdapar yok ki, Hüdapar nereden çıktı, bu bir yana, Afyonkarahisar İttifakı'nda DEM yok, Hüdapar yok da, İyi Parti var mı? Saadet var mı, Deva var mı, var mı ki, onları zikretmediğim bir açıklamayı, zılgıtı yiyince, böyle değiştirmeye, demin yanına Hüdapar'ı da koyarak, kafaları karıştırmaya kalkıyorsun, sözlerin başka yerlere çekildi, demeye mecbur kalıyorsun, sözün nereye çekildi, Burcu Hanım, kaldı ki, sözün başka yere çekildiyse, bunu yapan da Ekrem İmamoğlu değil mi, çıkıp, CHP İstanbul eski il başkanının, şizofrenya bu, dediği adamın adını soyadını vererek, sözlerimi başka yere çekti, desene. Gördünüz mü, CHP zihniyeti bir kadını, nasıl kamuoyu önünde sözlerini geri aldırtmaya mecbur bıraktı, nasıl tehditler savurdular, nasıl ezdiler, nasıl kamuoyu lincine muhatap ettiler. HDP'ye de hatırlatalım, Türkiye'de, Dünya Kadınlar Günü kutlamasında en ön sırada yer alan HDP'liler, şimdi bir bayan adaya kendileri üzerinden yapılan bu tehditleri kapalı kapılar ardında organize ediyorlar, Özgür Özel'i sıkıştırıyorlar, hemen sürçülisan olmuş diyerek yalanlamazsan, İstanbul'da 30 HDP'liyi meclis üyeliğine aday gösterdiğine bakmaz, Büyükşehir'de size oy vermeyiz, diyorlar, Ekrem'i sıkıştırıyorlar, hemen Burcu Köksal'ı kapının önüne koyacağınız yönünde bir açıklama yapmazsan, İstanbul'da sana oy yok ve bu adamlar karşımıza geçip, bize kadın haklarından bahsediyorlar, tüh sizin suratınıza, yazıklar olsun oynadığınız tiyatroya.